Eğer ki sabah namazını kaçırmayacak şekilde, hatta cemaatini kaçırmayacak şekilde çok yorgun olduğun için efendim guslü tehir edebilirsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bazen guslü tehir ederdi. Ramazan gecelerinde bile sahurdan sonra guslettiği olurdu. Oruçluyken guslettiği de olurdu. Bu sahihtir. Yani tabi illa teheccüdünü kılıyor, teravih, onlar ayrı bir şey. Ama gece eşiyle efendim münasebette bulunması dolayısıyla sahurdan evvel, sahurdan sonra ya da guslü kaldığı olurdu. Bunlar da haram diye, günah diye bir şey söz konusu değil. Bu işin haramı, günahı ne zamandır? Namaz kaçırma. Eğer bir adam cünüp olur da o cünüplük yüzünden herhangi bir vakit namazı, özellikle bu işte tabi sabah namazı çok tehlikeye gidiyor. Öyle uyuyor, yorgun oluyor. Ondan sonra özellikle de yeni evliler, ilk haftalar görmemişler yani, çünkü görmemişler ya, bu görmemişlik çok kötü bir şey, bu görmemişlik. Ondan sonra biraz fazla mesaiden dolayı efendim adam ulan bir kalkıyor 10'da, 11'de ne olacak? Ulan sabah namazı geçti ya. Vah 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 vah. Vah kardeşim. Ya adam gevşek olsa kadın akıllı olacak. Kadın gevşek olsa adam akıllı olacak. Hiç cünüp vaziyette sabah namazı efendim geçirilir mi ya? Vallahi adamı Müslüman mezarlığında komaz melekler be. Müslüman mezarlığında komaz ya.